Lüks alışveriş çılgınlıklarının çöl maceralarıyla buluştuğu ve göz kamaştırıcı gökdelenlerin güneşli gökyüzünü deldiği bir şehir hayal edin. İşte burası Dubai. Bu videoda sizi bu olağanüstü şehirde tipik bir günün nasıl görünebileceğine dair bir tura çıkarıyoruz. Dudak uçuklatan manzaralardan eşsiz deneyimlere, Dubai'nin her gün sunabileceklerine hayran kalmaya hazır olun. bir. Terk edilmiş lüks otomobiller. Zengin Arap Emirliği Dubai'de bir kenarda unutulmuş ya da çürümeye terk edilmiş Rolls-Royce, Bentley, Ferrari ve Porsche gibi markaları görmek artık sıradan bir olay. Bu özellikle Dubai Uluslararası Havaalanı'nın otoparkında yaygınlaşmış durumda. Ülkelerinde vergi sorunlarıyla karşılaşmak istemeyen yabancılar Dubai'de bu değerli araçları bırakıp gidiyorlar. Benzinin ucuz olması ve verginin neredeyse sıfıra yakın olması Birleşik Arap Emirlikleri'nde en pahalı araçların bile kolayca satılabilmesine olanak tanıyor. Dubai'de çalışan yabancılar ülkelerindeki fiyatların üçte biri fiyatına Ferrari veya Mercedes gibi lüks markalı araçları satın almanın cazibesine kapılıyorlar. Ancak bu lüks otomobiller kesin dönüşlerde ciddi sorunlar yaratıyor. Dubai yasaları şehirde çalışan veya iş yeri açan kişilerin sıfır borçla ayrılmalarını gerektiriyor. Ana vatanlarına döndüklerinde ödenen vergiler Dubai'de lüks otomobil satın almanın getirdiği avantajları ortadan kaldırıyor. Bu nedenle Dubai'den ayrılırken otomobillerini terk edenlerin sayısı artıyor. Dubai gümrüğüne göre yaklaşık üç bin lüks otomobil bu şekilde terk edilmiş durumda. Genellikle Dubai Uluslararası Havaalanı'nın açık otoparkında güneşe ve çöl kumlarına terk edilen araçlar arasında bir buçuk milyon dolarlık Ferrari Enzo, iki yüz elli bin dolarlık başka bir Ferrari, en az yüz elli bin dolar değerinde Jaguar, B M W ve Audi gibi araçlar bulunuyor. iki. Eğlence. Dubai'de zenginler ve şeyhler için eğlence oldukça önemli. Alkolün yasak olmasına rağmen bu kural zenginler için geçerli değil. Kendi özel partilerinde alkol resmen su gibi akıyor. Ayrıca Dubai'deki zenginler dünya çapında tanınmış sanatçıları Dubai'ye getiriyorlar. Zenginlerin partilerinde konser vermek için ünlü şarkıcıları çağıran birçok ajans var. Chris Brown'dan Wiz Khalifa'ya kadar birçok ünlü isim Dubai'deki zengin çocukların eğlenceleri için davet ediliyor. Bu partilerde Drake ve Ed Sheeran gibi dünya yıldızları bir gecede beş yüz bin Amerikan doları gibi büyük miktarlar kazanıyorlar. Gece kulüpleri ise Dubai'nin zengin çocukları için vazgeçilmez. Bu zengin çocuklar gece kulüplerinde sıra beklememek için kendi gece kulüplerini kiralıyorlar.
V I P hizmet veren bir gece kulübü müdürüne göre bir gecelik kira ücretleri on üç bin dolardan başlıyor. Bu eğlence mekanları ilginç taleplerle karşılaşıyor. Örneğin Formula bir için özel bir etkinlik düzenleyen bir yerde bir Dubai'li zengin sadece Kim Kardashian'la fotoğraf çektirmek için yirmi bin dolar ödemiş. Ayrıca eğlence mekanı müdürleri bu tür etkinliklere Dubai'li yerlilerin trafik sorunları yaşamamak için kendi helikopterleriyle geldiğini belirtiyor. üç. Polis arabaları. Eğer zenginliği göstermek söz konusuysa Dubai'lileri geride bırakan pek az yer bulunuyor. Bu alanda şehrin polis güçleri de istisna değil. Dubai'nin zenginliği ve lüksüyle ünlü olmasıyla birlikte polislerin kullandığı araçlar da dünyanın en lüks otomobilleri arasında yer alıyor. Lamborghini, Ferrari ve Bugatti Veyron gibi markaların otomobilleri Dubai Polis Teşkilatı'nın göz alıcı filosunu oluşturuyor. Hatta Aralık iki bin on üçte emniyet filosuna McLaren, iki bin on dörtte ise Bugatti Veyron dahil edilmiş. Dubai'deki polisler gerçekten çok şanslı. Özellikle altı yüz doksan bir beygir gücündeki orta V on iki motorla çalışan Lamborghini Aventador sıfırdan altmışa sadece üç saniyeden daha kısa sürede ulaşabiliyor. Bu Dubai polisinin sadece güvenlik konusunda değil, aynı zamanda lüks ve gösterişte de öncü olduğunu gösteriyor, değil mi? dört. Evcil hayvanlar. Dubai'deki ilginç özelliklerden biri de evlerde beslenen vahşi hayvanlar. Bazı Dubai sakinleri evlerinde kedi veya köpek beslemek yerine kaplan, yılan, leopar gibi vahşi hayvanları beslemeyi tercih ediyorlar. Bu yırtıcı hayvanları bir kedi veya köpek gibi evlerine alıp gittikleri her yere de götürmekten çekinmiyorlar. Ancak son yıllarda çıkarılan yasalarla bu vahşi hayvanları beslemek kısıtlanmış. Peki siz evinizde vahşi bir hayvan besler miydiniz? beş. Klimalı otobüs durakları. Dubai, yenilikçiliği ve yaşam kalitesine verdiği önemle tanınıyor. Şehir genelinde bulunan klimalı otobüs durakları bu yaklaşımın güzel bir örneğini oluşturuyor. Bu özel duraklar kavurucu çöl sıcağından kaçış imkanı sunarak daha konforlu ve keyifli bir toplu taşıma deneyimi sağlıyorlar. Bekleyen yolculara serin ve ferahlatıcı bir ortam sunan gelişmiş iklim kontrol sistemleriyle donatılmışlar. Ayrıca oturma alanlarında gerçek zamanlı bilgi ekranları ve ücretsiz Wi-Fi erişimi gibi hizmetler de bulunuyor. Klimalı otobüs durakları popüler turistik mekanlar, alışveriş bölgeleri ve yerleşim alanları dahil olmak üzere şehir genelinde stratejik noktalara yerleştirilmiş. Bu sayede Dubai'nin her kesiminden insanlar rahat ve modern toplu taşıma imkanlarından yararlanabiliyorlar. altı. Altın tuvalet. Dubai'deki altın tuvalette videomuza devam ediyoruz. Hong Konglu bir şirketin hazırladığı altın klozet tam kırk bin sekiz yüz on beş elmas taneciğiyle bezeli. Bu elmasların toplamı üç yüz otuz dört karata denk geliyor. Elmaslar klozetin kurşun geçirmez kapağının içine yerleştirilmiş. bir nokta üç milyon dolarlık klozet dünyanın en lüks tuvaleti olarak Guinness Rekorlar kitabına girmiş. Klozetin tanıtımına ise uzak doğulu güzellik kraliçeleri katılmış.
yedi. Estetik ameliyat. Zengin Arapların bir diğer lüks tutkuları estetik ameliyatlar. Ülkedeki zengin ailelerin çocukları on altı yaşından itibaren estetik ameliyatları olmaya başlıyorlar. Kadınlar arasında en popüler olanı dudak büyütme ameliyatı iken erkekler altın dişleri tercih ediyorlar. Altınların önemi erkekler arasında oldukça yüksek ve bu nedenle çocuklar kolaylıkla dişlerini altınlarla değiştirebiliyorlar. Bu zengin çocuklar tüm kıyafetleri, ayakkabıları ve telefonları altınlarla kaplıyorlar. Bu lüks için inanılmaz paralar harcadıkları görülüyor. Hatta bazı insanların satın aldıkları altın telefonlara on beş milyon dolar gibi astronomik miktarlar ödedikleri biliniyor. sekiz. Mega yapılar. Dubai dünyanın en yüksek yapılarının yer aldığı bir şehir olarak biliniyor. Ancak Dubai'nin aslında uzun bir şehir olmadığını belirtmek önemli. Evet, şehir dünya çapında gösterişli mega yapılarıyla ünlü. Ancak Hong Kong veya New York kadar yüksek bir şehir değil. Dubai'de toplamda bin üç yüz kırk dört gökdelen bulunurken Hong Kong'da altı bin altı yüz altı ve New York'ta altı bin yüz seksen gökdelen mevcut. Burj Khalifa gibi dünyanın en yüksek binasına ev sahipliği yapan Dubai'de dünyanın en yüksek konutu bulunuyor. Dubai iki bin on dört yılına kadar dört yüz on üç metrelik Princess Tower'la dünyanın en yüksek konutuna sahip. Ancak bu unvanı iki bin on dört yılında dört yüz yirmi altı metrelik New York'taki dört yüz otuz iki Park Avenue binasına kaptırmış. Arap Yarımadası'nda bulunan ve son dönemlerde ihtişam ve lüksüyle popüler hale gelen Dubai hakkındaki ilginç gerçeklerden bahsettik. Siz de görüşlerinizi ve Dubai ile ilgili eklemek istediklerinizi yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz.